Troll değil mi diyorsunuz? Yugo yazmış kötü. Abi gerçekten kötü diyorsunuz şu anda galiba. Amberi olmayan YouTuber selamun aleyküm. Aleyküm selam Zeus, hoş geldin. Troll değil ama neyse. Troll değil diyorsanız direkt eleyelim. Neyse bir kere oynayalım ya. Arkadaşımıza da ayıp olmasın. Map'ine geldik sonuçta. Böyle her geldiğim map'te bir kere oynayayım. İyi ise devam ederiz. İyi değilse salarız yani map'i. Tamam, kötüyse de oynayalım arkadaşlar. Geldik şimdi. Gidersek arkadaşımız üzülür. O yüzden bir kere oynayalım.
Yugo yazıyor diye bayağı troll. <laughs> Aynen aynen, çok troll bir map ya burası.
Gotta get that loot.
Evet, selamun aleyküm, biz geldik. Şöyle aksesuarla bir karşıya geçeyim ben. Bakın arkadaşlar, aksesuar kullandım, gördünüz değil mi? Ben normalde aksesuar kullanmayan bir Brawl Stars'çıyım. Sen gel Piper. Şöyle bir tane daha. Piper ölecek orada. Şöyle neredesin lan Piper? Oo, Dynamike.
Oh no, you did.
Ah, ölmek üzereyim. Ah, Piper.
Okay, you got
Kahretsin ya. Aksesuarlarımı şöyle gereksiz yere kullanayım ben. Piper 1. Piper. Aa, Piper nasıl vurdun lan bana? Oo. Oo, Piper. Hadi bakayım. Şöyle. Ulan Crow. Biraz canım artsın. Tak.
Don't do that.
Onu almamız lazım bizim. Onu almamız lazım. Aynen, adamsın. Adamsın. Güzel. Güzel, sakla. Nereden gelecekler?
The box goes boom.
Gel gel gel, içeriye gel. Sıkıntı yok. Hop, vur ona bir tane, adam ki. Bravo. Tamam. Troll bir map değilmiş arkadaşlar. Çıkışımızı yapalım. Teşekkür ederiz arkadaşım. Güzel map oluşturduğun için. Evet. Abi lütfen al. Berat Orkun burada mı? Bir saniye arkadaşlar. Berat Orkun burada mı? Bu Berat nerede Berat? Berat Orkun nerede lan? Bir dakika abi. Ulan Berat Orkun, sattın bizi bugün. Abi çok troll demiş, göndermiş kodu. Bakalım. Bakalım bakalım ne kadar çok troll. Kod ile katıl. X92 P6 KU1. Bir var mı yok mu bilmiyorum. Arkadaşımız birazcık değişik atmış. Ha yok. Bir yokmuş. X92 P6 KU. Evet. X92 P6 KU. Kank yazmış. Bakalım. Bu ne abi? Berat Orkun'un aynısı. Aa tamam. Tamam abi. Berat Orkun gelmedi. Kaçırdı trolü. Kendisi bilir. Ben bu map'i direkt çekerim ama çekmeden önce bir kere denemek istiyorum. Bu map'te ben hangi karakteri alıyordum ya?
Frank alacağım. Normalde Daryl alıyorum ama ben bu sefer Frank alacağım. Ama bir dakika şunu ben... Tamam bu zaten hazır. Sünger almak istiyorum. Bir deneyelim bakalım nasıl harita. Ulan Daryl'ları değişin lan ikinizden biriniz. Heh. <clears throat> Hazırımı verdim. Sınırsız maç abi, bu bitmeyen maç. Aynen. Bitmiyordu değil mi bu maç? Bitmeyen maçtı değil mi bu arkadaşlar? Ona göre direkt kayda başlayayım ben. Bir daha boşu boşuna bir kere oynamayalım. Sünger Yugo. <laughs> Tamam. O zaman başlatalım kaydı. Bitebilir. <laughs> Değil mi? Şu anda video çekimindeyim ya. Normalde dün 9 dakikada biten map bugün kesinlikle 2 dakikada falan biter yani. Kaydı başlat dedim. Arkadaşlar şu anda Fury alacağım. Söyleyemedim. Arkadaşlar şu anda Fury Lan oğlum ben niye Alican'ı alacağım diyorum. Arkadaşlar şu anda Fury Alican Pro'nun map'indeyiz. Kank yazmış map'in adına ve şöyle sularla çevrili, ortada küçücük bir adanın olduğu elmas kapmaca modunda bir oyun oynuyoruz. Bu oyunun şöyle bir sıkıntısı var. Oyun bitmiyor abi. Biz bunu dün oynadık. 9,5 dakikada oyunu bitirebildik. Bakalım bugün kaç dakikada bitireceğiz. Ben Frank aldım. Normalde burada Daryl almak daha mantıklı ama Frank aldım ve Frank'e de sünger yıldız gücünü seçtim ki 1100 daha sağlıklı olayım, daha güçlü olayım, daha kuvvetli olayım diye mantıklı bir seçim bence. Hazırımı verdim ve oyuna başlayalım artık. Video çekiyorum oğlum, bu ne diyenlere özel. Evet, Frank. Frank'la birlikte bakalım neler yapacağız. Öldük abi. Bu oyunda sürekli öleceğiz, sürekli doğacağız. 20 elmasımız olacak, yine öleceğiz. Sıkıntı yok yani, bu oyunun amacı bu. Ben size aldım. Aldım şöyle. Ah, şimdi ben öleceğim mesela. Tak yapsam bir işe yaramaz. Boşu boşuna ulti gitti. Çok da önemli değil ama. Evet abi. Evet abi. Evet abi. <laughs> Hiçbir işe yaramıyor. Bu map'te şöyle bir özellik var. Daryl alanlar arkadaşlar sağa sola kaçabiliyorlar. Yani şu anda Daryl alıp kaçanlar büyük ihtimalle oyunu kazanacaklar.